Hay maşallah. Arkadaşlar genç sarılar. Muhtemelen dört dişi bir erkek var. Kuşlar hepsi vasıflı. Kısa bacaklı. Kaliteler üst düzey. Maşallah. Hepsi kafa kuyruk geziyor. Kuyruk yapıları güzel. Şöyle bakın. Aferin. Daha hayvanların tüyleri tam değil. Daha da güzelleşecekler. Bilginiz olsun. Şu genç özellikle çok güzel duruyor. Maşallah. Hanım kızlara maşallah dedik. Hepsi birbirinden güzel. Sapsarı. Son zamanlarda pek yok böyle kaliteli piyasada. Bilginiz olsun.